Hepinize. <laughs>
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ayka ailesinin yeni bir videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün hoş geldiniz. Bugün hepimiz hep beraber Jenga oynuyoruz. Bu biraz farklı bir Jenga. Cezalarımız olacak. İki oyun oynayacağız. Yani iki devirme oyun oynayacağız. Şöyle anlatayım. Burada 4 tane cezamız var bu fanusun içinde. Her devirdiğimizde bir ceza çekeceğiz. 4'e 2 olacak. Ve şöyle bir şey de yapacağız. Oyun başlamadan önce taş kağıt makas oynayacağız. Ve taş kağıt makasla yenilen alnına lahana yazacak. Lahana ile beraber. O videonun devamını lahana yazısıyla beraber devam edecek. 1-0 1-1 2-1 3-1. <laughs> Alnının ortasına lahana yazacağım.
Ya o şimdi nasıl çıkacak?
Evet. Lahana yazısıyla videoyu devam ediyoruz. Evet, ilk olarak ben kazandığım için ben başlıyorum.
Hayır, onun için de ayrı yapalım.
Tam tek. Tamam, başla. <laughs>
<laughs> İstediğimi açıp şey yapayım.
İstediğinden ilk en üst 3'ten çekemiyorsun. 4.
O kadarını biliyorum aşkım. Cahil miyim?
Tamam.
Ellerim titriyor, heyecanlandım ilk defa.
Buradan çektik. Bir tane dışarıdan. Şimdi şuralardan almaya çalışayım. Siz de nasıl profesyonel olduğumu görün.
Kaydırdın oyunu.
<clears throat> Aha, sallandı.
Elim... Aşkım. Cezayı.
Şu anda. Bu arada cezaları bilmiyorsunuz. Yani söylemek istemedim bilerek, merak edin, bakalım izleyelim.
Bir şey söyleyeyim mi? Kaybedenin yüzüne turşu yazalım.
<laughs> Niye illa bir şey yazacaksın?
Sen de yazılacaksın.
Tamam, kaybedenin de yüzüne turşu yazarız o zaman. Şunu biraz daha şey yapayım.
Dokunma.
Oo, sağlam sallandı.
<laughs>
Şuradan almayayım. Ah.
Aşkım.
Vallahi az önce var ya.
Bir dakika koyayım önce.
<laughs>
Benim oğlum sakattır.
Gel lan turşu. <laughs> İlk turşumu yazayım.
Ben senin için dünyayı değişmem asla.
Turşu yazdı ya.
<laughs> Hadi cezanı çek.
Evet, ilk cezamızı çekiyoruz şu anda. Sanki çok fazla varmış gibi ben de karıştırıyorum.
Az yazdık ama güzel cezalar yazdık.
Evet, bakalım ne çıkıyor. Önce ben bakacağım.
Tamam. Önce ben bakayım bence.
Aa, hayır hayır.
Önce ben. En yakın arkadaşını arayıp arkadaşlığını bitirmek istediğini söyle. Şöyle.
Hadi Oğuzhan arıyorsun.
Abi Oğuzhan'ı arayalım.
Ama bak ciddi konuşacak.
Yengiz. Alo.
Alo.
Ne haber?
İyi kanka, senden ne haber?
İyi ne olsun. Ne yapıyorsun?
Evdeyim, oturuyorum. Sen ne yapıyorsun dedi.
Ne yapayım ben de? Ya kanka bazı olaylar oldu ya.
Ne oldu oğlum?
Kanka Ayşe ile biraz kavga ettik dedi. Daha Oğuzhan'la görüşmeni istemiyorum dedi. Vallahi.
Taşak mı geçiyorsun ben?
Yo.
Aynen kardeşim, aynen.
Yok lan gerçekten söylüyorum kanka. Akşam işin yoksa havalimanına gideceğim ben. Sen de gel istiyorsan da orada anlatırım durumu ben sana.
Oğlum taşak mı geçiyorsun?
Yok kanka gerçekten ciddiyim yani.
Oğlum ben ne yaptım?
Ya ne bileyim oğlum kavga ettik işte ya.
Lan yürü git, dalga geçiyorsun benimle yine.
<laughs>
<laughs> Kanka videodasın.
Ama bak nasıl inanmıyorum.
<laughs> Ya o kadar eminsin ki Kaan'ın böyle bir şey yapmayacağını.
Kardeşim görüyor musun? Nasıl inanmıyorum?
<laughs> Bizim izleyicilerimize söylemek istediğin bir şey var mı?
Kardeşim Allah'a emanetsiniz. Abone olup beğeni atmayı unutmayın. Yorum da atarsanız çok seviniriz.
Evet. Evet, bu arada videonun altından da Oğuzhan şarkı çıkarttı. Onun şarkısına da ulaşabilirsiniz. Burada da biraz bir kesit çalacak şimdi.
Evet.
Git ne olur arkana da bakma, geri gel desem de aldanma. Sorunum burada çıksa da yol.
Bitmeyeceğini bilemeyiz.
Diz. Uğursuzluğu geçsin.
Şimdi ben kazandığım için ben başlayacağım.
Evet, şimdi Ayşe başlıyor. Dizdik.
Evet, başlıyorum.
Şunu da ben alayım buradan bari. Oynadı sen alırken. Kolayına kaçayım işim. Bazen kolayına kaçmak gerekiyor. Çok sallanıyor ya. Şuradan da alayım. Düşürme riskin daha yüksek.
Aşkım
<laughs> Az daha düşürüyordun onu.
hiçbir cezayı yapmak istemiyorum. Hayır.
Oh.
Aşkım, aşkım ben yandım.
Oh. Oh işte bu be.
<laughs> Yapma sallanır.
Aa, devrilecek, devrilecek.
Ya.
Devrilecek onu şimdi.
Buraya kadar anladınız mı?
Bence böyle olmamalıydı. Şuradan alayım bari.
Ha, oldu canım. Turşu seni.
Nereden alacağız ya? Tereyağdan kıl çeker gibi yaptım o işi.
<clears throat>
Masadan uzak dur. Bak sakın değme masaya, tamam mı?
Değmiyorum. Şu an arkadaşlar bakın değmiyorum masaya. Şu an değmiyorum ve düşürecek. Değmiyorum.
Bir sakinleşsin masa.
Ellerim havada. <clears throat> Geceler.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Turşu.
Düşsün diye bekliyorum hala, anladın mı? Dokunmuyorum ona.
Turşu oldu canım.
Şunu da şuraya koyayım da dengemi sağlasın. Tamam.
Masaya değmemi istiyorum.
Değmiyorum şu anda. Değmiyorum şu anda. Yine elim havada. Çünkü oyun bozanlık oluyor bu oyunda şu anda.
Sen benim geceleri uyuduğumu mu zannediyorsun Memati?
Değmediğim halde. Benim üstüme oynanıyor.
Ama bak çok sağlam. Çok sağlam.
<clears throat>
Tamam.
Çok şanslı ya. Var, gerçekten acayip şansı var ya. Sayesinde. Ya abi hayır ya. Bak
Dünyam karardı. Kapkaranlık oldu dünya.
koyarken düştü var ya, onu oradan alırken düşmedi.
Ben kazandım, ben kazandım.
Ya 3 tane var zaten. Dur karıştırayım.
Aşkım. Çok şanslıydım bugün. Seç seç seç, bakma. Seç.
Seçtim. Bakalım ne çıkacak. Bir tatlı kaşığı kuru kahve yemek.
Ya bu çok basit.
Evet. Bir tatlı kaşığı kuru kahve yemek.
Hep kolay çıktı.
Diğer cezalarımız neydi biliyor musunuz arkadaşlar?
Onlar daha kötüydü.
Şimdi kuru kahve yiyeceğim. Diğer cezamız dolabından istediğim bir kıyafeti kesmekti. Bu
Kesin bana çıksa çantalarımı kesecekti bu.
kesinlikle çantayı kesecektim. Dişini siyah boyayıp story at. Öbür.
Boğazına takılırsa görürsün ne olacağını.
Şöyle. Bir kuru kahve koklayın siz de, dur. Kokladın mı? Kokladınız mı?
Abi banka bastı.
Tamam.
Bak sakın nefes alma, tamam mı? Boğazına kaçar. Kusma, tamam mı masama? Biraz bekle. Hakkını ver yani. <laughs> Çok güzel bir... Ağzını gösterme be, iğrenç. Ya aşkım.
Tam su iç, bir şey olur falan. İç. Kıyamadım yine, iç. Senin formanı da keseceğim, görürsün.
Bir dahaki oyun efsane olacak.
Aşkım.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Lütfen lütfen lütfen.
Like atın.
Bitirmeden önce şu kafamızdaki yazıları.
Arkadaşlar videoya like atın.
Abone olun.
Abone olun. Ve Ayka ailesiyle görüşmek üzere yeni videoda.
Yorum atmayı unutmayın.
Hoşçakalın.